Merhabalar arkadaşlar, herkese selamlar. Bugünkü dersimizde dayanıklılık, adezyon, kohezyon, yüzey gerilimi, kılcallığı göreceğiz. Sevgili gençlik, öncelikle dayanıklılık kavramıyla başlıyoruz. Nedir dayanıklılık? Bir cisme dışarıdan uygulanan kuvvete karşı cismin şeklini koruma eğilimine dayanıklılık deniliyor. Dayanıklılık maddenin cinsine, maddenin geometrik şekline, maddenin sıcaklığına bağlıdır arkadaşlar. Biz öncelikle aynı cins maddeleri alacağız. Farklı geometrik şekildeki e, aynı cins maddelerin dayanıklılığının nelere bağlı olduğunu inceleyeceğiz. Bir maddenin dayanıklılığı onun e, kesit alanı bölü hacmiyle doğru orantılıdır. E, dayanıklılık, dikkat edin arkadaşlar, arada doğru orantılı orantı işareti var. Kesit alanı bölü hacimle e, ölçülüyor. Ne zaman buna bakıyoruz arkadaşlar? Maddenin cinsi aynıysa, madde aynı sıcaklıktaysa e, bu durumda kesit alanı bölü hacimle maddelerin dayanıklılığını kıyaslamaya çalışıyoruz. Öncelikle karşımızda küp ve dikdörtgenler prizması var. Dayanıklılığın kesit alanı bölü hacimle doğru orantılı olduğunu bildiğimiz için bakın bu maddenin dayanıklılığını nasıl hesaplayacağız? Kesit alanı bölü hacimden hesaplayacağız. Kesit alanı şu siyahla taradığım bölmedir arkadaşlar. Yani kesit alanı ne kadar? A kare. Hacmi nedir? A küptür. O halde dayanıklılığı bulurken e, kesit alanı üst tarafta A kare olacak, aşağıda hacim olacak. O zaman ne oldu? bir bölü A oldu. Dikkat edin, bu küp olduğu için A bunun boyutlarından biridir. Ancak dikdörtgenler prizmasında aynı olayı e, yaptığımızda, yani dikdörtgenler prizmasında da kesit alanı bölü hacmi bulduğumuzda dikkat edin, kesit alanı neresidir? Şu alandır. E, kesit alanı nedir? A ile B'nin çarpımıdır. E, kesit alanı A B çarpımı bölü hacim. Hacim de A çarpı B çarpı C'dir. Bu durumda A B'ler birbirlerini götürüyor. Ne kalıyor geride? bir bölü C kalıyor. E, silindiri inceleyelim arkadaşlar. Silindirde bu durum nasıl? E, silindirde de kesit alanı bölü hacim. Silindirde de taban alanı R yarıçaplı bir daire. O halde e, alan yerine, kesit alanı yerine pi r kare yazıyorum arkadaşlar. E, hacim yerine de pi r kare çarpı h yazıyorum. Şu pi r kareler yani kesit alanları birbirlerini götürüyor. Geride ne kalıyor? bir bölü h kalıyor. Şimdi dikkat edelim diğerlerine arkadaşlar. Yani dayanıklılık silindirde bir bölü h, bir bölü yükseklik çıktı. Dikdörtgenler prizmasında da bir bölü c çıkmıştı. E, C nedir arkadaşlar? E, bu dikdörtgenler prizmasının yüksekliğidir. Ya da buradaki A nedir arkadaşlar? Dikdörtgenler prizmasının yüksekliğidir. Yani e, dayanıklılık düzgün geometrik şekle sahip cisimlerde, düzgün kesitli yani taban alanıyla taban alanı aynı olan cisimlerde, düzgün geometrik şekle sahip cisimlerde bir bölü yükseklikle bulunur.
Küre geometrik şekiller arasında en özellerinden biri. Neden en özellerinden biri? Çünkü en dayanıklı şekil küredir. Yani benim elimde oyun hamuru var. Bu oyun hamuruyla dikdörtgenler prizması yapabilirim, küp yapabilirim, küre yapabilirim. Hangisi en dayanıklıdır? Küre en dayanıklısıdır arkadaşlar. Kürenin dayanıklılığını bulurken kesit alanı. Yani küreyi ben ortadan kestiğim zaman nasıl bir alan beni karşılıyor? R yarıçaplı bir çember karşılıyor. Ee, o zaman pi r karelik bir alan olacak. Alan bölü hacim yaptığımız için pi r kare bölü dört bölü üç pi r küp oluyor. Burada gerekli sadeleştirme yaptığımızda da neyi buluyoruz? üç bölü dört r buluyoruz. Burada da dikkat edin, R ile ters orantılı. Diğer geometrik şekillerde yükseklik de ters orantılıydı. Burada da kürenin yarıçapıyla ters orantılı oluyor. Yani şöyle düşünelim, karpuzları düşünün. Karpuz büyüdükçe dayanıklılığı daha az olur. Burada bir karınca resmi verilmiş. Dikkat edelim. E, karıncanın kaldırdığı yaprak parçası karıncadan çok daha büyük gözüküyor arkadaşlar. Zaten karıncalar kendi ağırlıklarının bir elli katını falan kaldırabiliyorlar. Biraz daha boyutu büyük bir canlı düşünelim. Atlar mesela, bir at ancak bir atı kaldırabiliyor. Filler kendilerini zor taşıyabiliyor. Yani bir filin diğer bir fil taşıma olasılığı yok. Yani maddenin boyutları büyüdükçe dayanıklılığı azalıyor. Boyutlar küçüldükçe de e, dayanıklılık artıyor. Dikkat edin, ağır kaldıran insanların boyları biraz daha küçük oluyor arkadaşlar. Boyutlar küçüldüğünde dayanıklılığın fazla olduğunun ispatlarından biri de Naim Süleymanoğlu'dur arkadaşlar. Kendisini rahmetle anıyoruz. Kendi ağırlığının üç katından daha fazla bir ağırlık kaldırarak ülkemizi zamanında dünyada birinci yaparak en iyi şekilde temsil etmiştir. Sırada kohezyon kuvveti var. Aynı cins moleküller arasındaki çekme kuvvetidir. Kohezyon kuvveti katılarda büyüktür. Sıvılarda biraz daha küçüktür. Gazlarda ihmal edilecek kadar küçüktür. Yani kohezyon kuvveti arkadaşlar aynı cins moleküllerin birbirine uygulamış olduğu kuvvettir. Katı cisimler e, ne yapar arkadaşlar? Kohezyonları çok güçlü olduğu için e, dağılmadan bir arada durur. Ama sıvılar, kohezyon kuvveti biraz daha azdır arkadaşlar. Sıvılar dağılması daha kolaydır. Gazlar, gaz molekülleri zaten birbirinden çok uzak konumda, haliyle e, kohezyonları çok küçüktür arkadaşlar. Bir sıvının küresel şeklini, yani damla şeklini almasının e, temel nedeni kohezyon kuvvetidir. Kohezyon kuvvetleri çok güçlüyse küresel şekli çok güzel veriyorlar. Ama kohezyon kuvveti birazdan öğreneceğimiz adezyon kuvvetine göre bir, bir tık daha zayıfsa arkadaşlar küresellikten biraz daha e, yayvan şekil alıyor. Biraz daha arkadaşlar Eliptik bir şekil alıyor. Örneğin civa, kohezyon kuvveti çok güçlü bir maddedir. O yüzden civa elimize aldığımız zaman sıvı olan civayı bilyeler şeklinde duruyor. Yani yuvarlak yuvarlak şekilde duruyor. Ama başka bir maddeyi aldığımız zaman damlası tam da yuvarlak olmuyor. Biraz daha yere yatık oluyor. Bu durumun sebebi de adezyon kuvvetidir. Peki adezyon kuvveti nedir? Bir molekülle başka molekül arasındaki çekim kuvveti. Örneğin çay bardağı tabağına yapışıyor. Sebep nedir burada? Aradaki adezyon kuvveti. Yani oradaki sıvı ile bardak arasında, orada küçük bir su olduğu zaman bu oluyor. Bardağın dibinde su olduğu zaman o su adezyon kuvveti sayesinde hem cama yapışıyor hem tabağa yapışıyor arkadaşlar. Hangi sıvılar bizi ıslatır ya da hangi sıvı camı ıslatır, hangi sıvı başka bir şeyi ıslatır? Islatmak ne demektir? O sıvıdan o maddeye bir miktar yapışması demektir. Bu da adezyon kuvvetinin güçlü olmasıyla gerçekleşiyor. Yani civa elimizi ıslatır mı? Civa ile elimi yıkadım. Islatmaz. Çünkü kohezyonu çok güçlüdür. Civa ile el el arasındaki adezyon kuvveti çok düşüktür. O yüzden ele yapışmaz. Ama suyla aynı şeyi yaptığımız zaman ne oluyor? Elimiz ıslanıyor. Bu ne demektir? Suyla el arasındaki adezyon kuvveti su moleküllerinin kendi içindeki kohezyon kuvvetinden daha güçlü ki su birbirine tutunmuyor da ele tutunuyor, eli ıslatıyor. Bu şekilde düşünebiliriz sevgili gençlik. Adezyon kuvveti eğer kohezyon kuvvetinden büyükse ne yapacaktır o zaman? Sıvı yüzeye yapışacaktır. Yani küresel şekli almayacak. Küreselliği az olacak. Ama kohezyon kuvveti çok büyükse, civa aklımıza gelsin. Adezyon kuvvetinden kohezyon kuvveti çok büyükse o zaman sıvı böyle küresel şekilde duracaktır. İşte cama, e, cam yüzeye bunları bıraktığımız zaman e, X sıvısı camı ıslatırken Y sıvısı camı ıslatmayacaktır. Adezyon kuvvetinin farklı cins moleküller arasında çekim kuvveti olduğunu söyledik. Su damlalarının cama yapışması. Bakın su damlasıyla cam arasındaki e, kuvvetten, yani farklı moleküller arasındaki adezyon kuvvetinden gerçekleşir. Çay tabağının bardağa yapışması, yine arkadaşlar burada da adezyon kuvvetinin etkisi vardır. Boyanın duvara yapışması, boya ve duvar farklı moleküller. Toz parçalarının mobilyalara yapışması nedir? Adezyon kuvveti sayesindedir. Lensi alıp gözümüze takıyoruz. Bu lens gözümüze nasıl yapışıyor? Arada herhangi bir yapıştırıcı bir şey yok arkadaşlar. O sıvı sayesinde yapışıyor. Adezyon kuvveti sayesindedir. Bunları çoğaltabiliriz arkadaşlar. Şimdi olay ne? Kodumuz ne? Nasıl düşüneceğiz bu durumu? Eğer aynı moleküller birbirlerini çekiyorsa, sıvı molekülü sıvıyı çekiyorsa kendi içinde Kohezyon kuvvetidir. Ama bir madde başka bir maddeye yapışıyorsa bunun sağlayıcısı adezyon kuvvetidir. Çünkü adezyonun tanımı ne? Farklı cins moleküller arasındaki çekim kuvveti. O yüzden adezyonda e, kilit nokta moleküllerin farklı olmasıdır. Şimdi yüzey gerilimi nedir? Yüzey geriliminin etkileri nelerdir? Bunu incelemeye çalışalım. Şöyle düşünelim. Ortada bir molekül var. Sıvı içerisinde bu molekülle aynı cins moleküller var. Üst tarafta da farklı moleküller var. Hava molekülleri var arkadaşlar. E bu durumda ortadaki molekülleri, yani ortadaki moleküle yanındaki aynı cins moleküllerin uyguladığı kuvvetler kohezyon kuvvetidir. Yani şurada bir kohezyon kuvveti var. Diğer karşılığı diğer tarafta var. Burada kohezyon kuvveti var. Burada kohezyon kuvveti var. Aşağıya kohezyon kuvveti var arkadaşlar. Burada da adezyonlar var ama bu hava molekülleri, hava molekülleri bu sıvıya çok uzak. Yani hava molekülle, molekülüyle bu sıvı molekülleri arasında da adezyon kuvveti var ama bu zayıf bir kuvvet. E ne oluyor o zaman arkadaşlar? Burada zayıf bir kuvvet bunu yukarı doğru çekiyor. Buradaki molekülü böyle biraz sayılarla gösterelim. Yani e, diyelim ki şuradan bir yirmi Newton çekiyor. Diğer tarafından da yirmi Newton çekiyor. Buraya da yirmi Newton çekiyor. Moleküllerin uyguladığı kuvvete yirmi Newton verdim. Üstteki hava moleküllerinin uyguladığı kuvvet de bir Newton gibi bir şeydir. Arkadaşım o zaman ne olacak? Bu molekül net olarak aşağıya doğru çekilecek. Yukarı çeken kuvvetlerin toplamı daha küçük, aşağıya çekenler daha büyük. Yani yüzeydeki moleküle aşağıya doğru net bir kuvvet etki edecek. Her molekül için bu durum söz konusu olduğu için burada ne olacak arkadaşlar? Her molekül aşağıya doğru bastırılacak. Yani sıkı sıkıya duracak ve bu moleküller yan yana dizildiği zaman e, sıvının yüzeyinde bir e, katman varmış gibi, ince bir zar varmış gibi bir gerilim oluşturuyor arkadaşlar. Bütün sıvıların yüzey gerilimi vardır. Bunun sebebi burada anlattığım yüzeydeki molekülleri etki eden net kohezyon kuvvetinin aşağı yönlü, yani sıvının e, içerisine doğru olmasıdır. Sıvının yüzey gerilimi nelere bağlıdır arkadaşlar? Onları irdeleyelim. Şimdi sıcaklık artarsa, sıcaklık artarsa yüzey gerilimi azalır. Ya hocam sıcaklık artarsa bu yüzey gerilimi niye azalıyor? Bunu biz nasıl izah edebiliriz? Çünkü sıcaklık arttığı zaman madde moleküllerinin kohezyon kuvveti azalıyor. Moleküller daha fazla titreşim hareketi yaptığı için moleküller arasındaki kohezyon kuvveti azalıyor. Kohezyon kuvvetinin azalması e, yüzey geriliminin azalmasına sebep oluyor. Yüzey gerilimini azaltıcı başka etkenler de var. Bunlar nedir? Deterjan eklenirse suya. Suya deterjan eklenirse bu deterjan e, su molekülleri arasına girerek kohezyon kuvvetlerini zayıflatıyor.
Tuz eklenirse de bu durum tam tersi. Kohezyon kuvveti daha fazla oluyor arkadaşlar ee, ve yüzey gerilimi artıyor. Şimdi hocam ben bunları nasıl aklımda tutacağım? Yüzey gerilimi e, ne zaman artıyor, ne zaman azalıyor? Mesela şeker konulunca yüzey gerilimi değişmiyor arkadaşlar. Öncelikle şekeri bir bilmeniz gerekiyor. Şeker, suya şeker eklendiği zaman yüzey gerilimi değişmiyor. Çünkü şeker molekülleri sıvı molekülleri arasına giriyor ama neredeyse sıvı moleküllerin birbirine uyguladığı şekilde kohezyon kuvveti uygulanıyor yine e, ve yüzey gerilimi değişmiyor. Biz bu durumu nasıl kafamıza yazabiliriz? Nasıl ezberleyebiliriz? Arkadaşlar suyun yüzey gerilimi az olunca daha iyi nüfuz ediyor. Daha iyi kir çıkartıyor. Şimdi temizlikte daha iyi kullanılan şeylerin yüzey gerilimi azmış. O zaman şöyle düşünelim. Suya deterjan ekledim. Suya sabun ekledim. E bu durumda ne olacak? Sabunlu suyla daha güzel temizlik yapıyorum. O zaman yüzey gerilimi azaldı demektir. Yani bana temizlik yaptıran su ya da daha iyi temizlik yaptıran suyun yüzey gerilimi daha düşüktür. E suyun sıcaklığını artırdım. Sıcaklık artarsa daha iyi temizlik yapıyorum. O zaman yüzey gerilimi azalıyor. Suyun sıcaklığını azalttım. Soğuk suyla iyi temizlik yapılmaz. O zaman yüzey gerilimi ne yapıyor? Artıyor. Suya kolonya ekledim. Suya alkol ekledim. Ne olacaktır arkadaşlar? Bunlar da yüzey gerilimini azaltır. Yani kolonya ve alkol daha iyi temizlik yaptırıyor. Bazı böceklerin suda yürüyebilmesi yüzey gerilimi sayesinde oluyor. Su piresi var. Suya basarak yürüyor. Suyun yüzeyine basarak yürüyor. Nasıl yüzeyine basıyor hocam? Batmıyor mu? Batmıyor. O yüzey gerilimi sıvının üzerinde ince bir e, tabaka varmış gibi duruyor ve o cismin, e, o e, su canlısının, su piresinin vücut anatomisi de oraya uygun yüzey gerilimini delmeden e, suyun yüzeyinde yürüyebiliyor. Ya da öz kütlesi e, sudan daha büyük maddelerden yapılmış toplu iğne, ataç, bu gibi maddeler arkadaşlar yavaşça suyun yüzeyine bırakıldığı zaman dibe batmıyor. Nasıl batmıyor? Çünkü yüzey gerilimini delmiyor. O yüzeydeki e, ince tabakayı arkadaşlar streç kağıdı gibi olan ince tabakayı delmediği için orada kalıyor. Yani yüzey gerilimini ince streç tabakaya, hani yemeklerimizi dolaba koyarken ya da herhangi bir şeyi dolaba koyarken streç çekiyoruz ya, aynı sıvıların yüzeyinde de çok ince şekilde, tabi streçten çok daha güçsüz arkadaşlar bir yüzey gerilimi, bir tabaka oluşuyor. Geldik kılcallık olayına. Kılcallık nedir? Sıvıların bir milimetreden daha küçük kesitli borularda kendiliğinden yükselmesi olayına kılcallık diyoruz. Ee, neden yükseliyor bu? Çünkü adezyon kuvveti var. Adezyon kuvveti olduğu zaman şöyle oluyor. Adezyon kuvveti güçlüyse bakın sıvı yanlardan şuralara tutunuyor arkadaşlar. Tutunduğu için yukarı doğru çıkıyor. Bu şekilleri büyütmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü o eğriliği görmenizi istiyorum. Dikkat ederseniz adezyon kuvveti daha büyük olan sıvılarda, yani adezyon kuvveti kohezyon kuvvetinden büyükse bak ne yapıyor?
Sıvı şu yanlara tutunuyor. Tutunuyor, yanlar yukarıda oluyor, ortası biraz daha aşağıda oluyor. Eğer yanlar yukarıdaysa, yanlar tırmanmışsa cam boruya doğru ya da hangi boruysa ona doğru tırmanmışsa burada adezyon kuvveti büyüktür. Burada da adezyon kuvveti büyüktür. Neden? Kesit küçük oldu, sıvı daha çok yükseliyor. İşte kılcallık etkisi bu. Boru ne kadar ince ise sıvı o kadar yükseliyor. Tabii ki adezyon kuvveti büyükse o kadar yükseliyor. Eğer bunun tam tersi durum varsa, kohezyon kuvveti büyükse diğer şekildeki gibi olacak durum o zaman. Burada sıvı birbirini daha iyi tutuyor. Kenarlar yukarıda değil, kenarlar aşağıda. Kenarlar aşağıdaysa burada kohezyon kuvveti adezyon kuvvetinden daha büyüktür. Yani sıvı birbirine daha fazla yapışıyor. Bu tür şeylerde de e, ince borular daldırdığımız zaman bu sıvının içerisine bak, aşağıya batma olur. Hangisi daha fazla batar? Kılcallık etkisi, yani ince olan borularda kılcallık etkisi daha fazla gözüküyor. Dikkat edin, e, ince boruda daha fazla aşağıya batmış, kalında daha yukarıda kalmış. Eğer yukarı doğru tırmanıyorsa sıvı, ince de daha çok tırmanıyor. E, kalında daha az tırmanıyor. Aşağı doğru batıyorsa da ince de daha fazla batıyor arkadaşlar. Bunu bilmemiz gerekiyor. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, eğer adezyon kuvveti büyükse yan taraflar yukarıda olacak. Eğer kohezyon kuvveti büyükse de e, yanlar aşağıda, orta biraz daha yukarıda olacak. Yani biri iç bükey, biri dış bükey oluyor sevgili gençlik. Kılcallığa günlük hayattan ne gibi örnekler verebilir? Küp şekerin çayı emmesi. Küp şekerin içerisinde her ne kadar birbirine tutturulup küp şekline getirilse de içinde boşluklar vardı. Ne yapıyor? Ucunu çaya dokundurduğumuz zaman pat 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 her tarafı ıslanıyor. Nasıl oluyor bu olay? İşte aralarında ince boşluklar var. O kılcal çok ince boşluklardan sıvı kendiliğinden yürüyor. Ya da kağıt havlunun ucunu suya dokundurduğumuz zaman suyu çekiyor. Kılcallık etkisiyle çekiyor. Ağaçlar kılcallık etkisiyle yerden suyu yapraklarına kadar çıkartabiliyor. Gaz lambası var. Z kuşağı bu gaz lambasını çok zor bilirdi arkadaşlar. Gaz lambasında ne var? Bir fitil var. Fitili gaz lambasının içine daldırıyorsun. Yavaş yavaş adezyon kuvveti sayesinde yukarı doğru çıkıyor gaz lambasındaki gaz ve üst taraftan yanıyor. Ya da öğretmenlerimizin kullandığı kalemler arkadaşlar. Ne oluyor? Arkasına boya damlatıyoruz. İçinde bir keçe var. O keçe sayesinde ince borulardan boya kalemin ucuna geliyor ve sürekli yazabiliyoruz. Başka günlük hayatta kılcallığın birçok etkisini görebiliriz. Örneğin paçalarımız kışın biraz suya temas ettiği zaman ne yapıyor? Su kendiliğinden yukarı doğru çıkıyor. Dizimize kadar ıslanıyor. Bazen bir peçeteyle bir bardaktan başka bir bardağa su aktarılıyor. Yani e, kılcallık sayesinde su aktarılıyor.
Dikkat etmenizi istediğimiz bazı durumlar var. Tahtanın suda yüzmesi. Gençler, bunun yüzey gerilimiyle alakası yok. Bu durum nedir? Sıvıların kaldırma kuvvetiyle açıklanır. İkinci bir durum. Kılcallıkta açık hava basıncının etkisi yoktur arkadaşlar. Borunun iki ucu da açıktır. Yani şimdi e, ileride göreceğiz basınç konusunu. Orada da borular var. Orada büyük borularla uğraşıyoruz. Kılcallığı anlatırken borular gösterdik. Onları büyük büyük çizdik ama burada ne var? Kılcal borular var. Bunların çapı bir milimetreden daha küçük arkadaşlar. E ben bir milimetreden küçük bir şeyi buraya çizemiyorum değil mi? Ama basınçta daha büyük borular kullanıyoruz. O yüzden ikisini birbirine karıştırmayalım. Kılcallıkta açık hava basıncının etkisi yoktur. Ya da açık hava basıncına kılcallığın da etkisi yoktur. Orada borular büyüktür. Kılcallık etkisi olabilmesi için boruların kesitinin çok küçük olması gerekiyor. Bir de dayanıklılıkla alakalı bir husus var. Sahile vuran balinaların ölmesi oksijen eksikliğinden değil dayanıklılıkla ilgilidir. Ne alaka? Çünkü bir balina suda yüzerken onu sıvı kaldırıyor yukarıya doğru. Yani onun ağırlığı kendi kemiklerine baskı yapmıyor. Ama e, tonlarca ağırlıktaki balina ne yapıyor? Kenara geldiği zaman o ağırlık onun kemiklerini kırıyor. Yani sıvıların kaldırma kuvveti olmadığı için kemiklerini kırıyor. Bu durum e, dayanıklılıkla alakalı bir durumdur. Barometrede suyun yükselmesinde az önce e, kılcallık olayından bahsetmiştik. Barometrede sıvı yukarı doğru yükseliyor açık hava basıncından dolayı. Orada da kılcallığın bir etkisi yoktur. Bunu da iyi bilmemiz gerekiyor. Dayanıklılık, adezyon, kohezyon, kılcallık ve yüzey gerilimi ile ilgili sorular çözeceğiz arkadaşlar. Örnek soruları çözeceğiz. E, yanındaki e, uygulama sorularını da sizlere ödev olarak vereceğiz. Zaten kamp planında da bunu bu şekilde açıklamıştık. E, yarıçapları R ve iki R olan şekildeki K L silindirleri aynı maddeden yapılmıştır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Dayanıklılığı hatırlayalım. Silindirdeki dayanıklılığı. Ne yapıyorduk? Kesit alanı bölü hacim yapıyorduk. Burada tekrar izah edelim konuyu. Kesit alanı S olsun. Eğer R yarıçapta kesit alanı S ise pi r kare, yani yarıçapın karesiyle orantılı olduğu için burada da kesit alanı dört S olacaktır. Ama bunların bir önemi yok arkadaşlar. Baştan belirteyim, yani bunu e, bilerek yapıyorum. E, ne yapacağız biz burada? Dayanıklılığı bulacağız. Dayanıklılık nedir? Kesit alanı bölü hacim. Kesit alanı birincinin S kadar. Hacmi ne kadar? S çarpı H kadar. Ne oldu S'ler? Bay bay. Diğerindeki dayanıklılık nedir?
Kesit alanı. Kesit alanı dört S. Bölü hacim. Hacim ne kadar? dört S çarpı H kadar. dört S'in yine önemi yok. bir bölü H oluyor. Yani düzgün yarıçapları sırasıyla R ve iki R olan şekildeki K L silindirleri aynı maddeden yapılmıştır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Aynı maddeden yapılmış cisimlerdeki dayanıklılık neyle orantılıydı? Dikkat edin, orantılıdır diyorum, eşittir demiyorum. Kesit alanı bölü hacimle, kesit alanı bölü hacimle orantılıdır. Kesit alanı nedir? Taban alanı çarpı yükseklik. Bakın birinci R yarıçaplı, ikinci iki R yarıçaplı. Ne yapmamız gerekiyor? Alanları bulmamız gerekiyor. Alanlar nedir? Bunun alanı, kesit alanı pi r karedir. Diğerinin kesit alanı pi iki r'nin karesidir. Yani dört r karedir. Haliyle şöyle yapıyorum ben. Bunları her sefer yazmaya gerek yok. R yarıçaplıysa kesit alanı S ise iki R yarıçaplıysa kesit alanı ne olacak? dört S olacak. Kesit alanlarını belirledik. Yükseklikleri de aynı. Şimdi birinci yargıda bakın ne soruyor? Kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı K'nın iki katıdır demiş. Kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı ben nasıl bulacağım? Ee, kesit alanı bölü hacimden ne geliyor arkadaşlar? Kesit alanı S. Hacimde S çarpı H. Ne oluyor? S'ler birbirlerini götürüyor. bir bölü yükseklik kalıyor. Yani yükseklikler aynı olduğu için bunların e, kendi ağırlıklarına karşı dayanıklılıkları birbirine eşittir. Haliyle birinci yargı yanlış oluyor. L cismi daha fazla yük taşıyabilir. Taşıyacağı yükü belirleyen neydi? Kesit. Bunun kesiti S ise arkadaşlar bakın birincinin kesiti S, ikincinin kesiti dört S. Birincisi bir kutu taşıyabiliyorsa ikincisi e, dört kutu taşıyabiliyor. Ya da birincisine on Newton kuvvet uygulayabiliyorsak, yani cisim en fazla on Newtonluk kuvvete dayanabiliyorsa diğeri de kırk Newtonluk kuvvete dayanır. L cismi daha fazla yük taşır ifadesi doğrudur. İkinci yargıya doğru dedik arkadaşlar. Üçüncüye geldik. K ve L'nin kendi ağırlığına karşı dayanıklılıkları eşittir. Zaten bunu söyledik. Kendi ağırlığına karşı dayanıklılık neydi arkadaşlar? bir bölü H'tı değil mi? Şurada S'ler birbirlerini götürmüştü. bir bölü H kalmıştı. O halde ikisinin de yüksekliği aynı olduğu için kendi ağırlıklarına karşı dayanıklılıkları aynıdır. Sorunun cevabı iki ve üç yargıları olan D seçeneğidir. Örnek on sekizde sıcaklıkları aynı olan K silindiri, L küpü, M dikdörtgenler prizması aynı maddeden yapılmış ve yükseklikleri eşittir. Kilit cümle söylendi arkadaşlar. Yükseklikler eşit verildi. O zaman kendi ağırlığına karşı dayanıklılık neydi? bir bölü yükseklik miydi? Kendi ağırlığına karşı dayanıklılık bir bölü yükseklikle orantılıydı. E bunlar aynı maddeden yapılmış. Sıcaklıklar aynı. Hepsinin yüksekliğinin aynı olduğunu söylenmiş. O halde bunların dayanıklılıkları da nedir? Birbirlerine eşittir sevgili gençler. Örnek on dokuzda yukarıdaki olayların hangileri adezyon kuvvetinin etkisiyle gerçekleşir? Su damlacıklarının cama yapışması.
Su ve cam gibi iki şey var. Yani farklı maddeler var. Farklı maddeler arasındaki bir kuvvetten bahsediyor. Burada ne vardır? Adezyon vardır. Toz parçacıklarının mobilya yapışması. Burada da adezyon vardır. Farklı moleküllerin birbirine yapışmasından bahsediyor. Bazı böceklerin su yüzeyinde yürümesi. Bu neydi arkadaşlar? Üçüncüsü yüzey gerilimi ile alakalı bir durumdu. Birinci ve ikincisi nedir? Adezyon kuvvetinin baskın olmasından kaynaklanan durumlardı. E, sorunun cevabı bir ve iki yargıları oluyor. yirminci örnekte camdan yapılmış kaplar içerisinde K ve L sıvılarının yüzeyleri şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Nasılmış bu sıvıların yüze-, yüzeyleri arkadaşlar? Dikkat ettik mi? Kenarları bizim için belirleyiciydi. Kenarları yukarı doğru mu? Of, bunun da kenarları aşağıya doğru mu? Kenarlar yukarı doğruysa ne büyük oluyordu arkadaşlar? Adezyon kuvveti büyük oluyordu. Birincisinde adezyon kuvveti büyüktür kohezyon kuvvetinden. İkincisinde de kohezyon kuvveti büyüktür adezyon kuvvetinden. Peki adezyon kuvveti hangi maddeler arasında? Sıvıyla bu camdan yapılmış kap arasındaki adezyon kuvvetinden bahsediyoruz. Şimdi yargıları değerlendirelim arkadaşlar. K sıvısı ile cam arasındaki adezyon kuvveti. Birinciden bahsediyor. Birincideki adezyondan. K sıvısının kohezyon kuvvetinden büyüktür. Bu ifade doğrudur. İkinci de L sıvısı ile cam arasındaki adezyon kuvveti. Burada da adezyonun küçük olduğunu söylerse doğrudur. L sıvısının kohezyon kuvvetinden büyüktür. Ne diyor? L sıvısı ile cam arasındaki adezyon kuvveti kohezyon kuvvetinden büyüktür demiş. Yanlış. Arkadaşlar kohezyon büyük burada. K sıvısı ile cam arasındaki adezyon kuvveti K sıvısının kohezyon kuvvetinden küçüktür. Bu ifade de yanlış arkadaşlar. Sorunun cevabı yalnız bir yargısı olur. yirmi birinci örnekte camdan yapılmış iki kılcal boru su ve civaya daldırıldığında şekildeki durumlar oluşuyor. Suya daldırıldığında sıvı yükseliyor, civaya daldırıldığında aşağıya doğru gidiyor. Çünkü suyla cam arasındaki adezyon büyük. Burada birincinin baskın kuvveti adezyondur. İkincinin baskın kuvveti de e, ko- kohezyondur. Burada adezyon büyüktür, kohezyon diyeceğiz. İkinci durumda da kohezyonun adezyondan büyük olduğunu söyleyeceğiz. Şimdi yargılara bakalım. Su ile cam arasındaki adezyon kuvveti su molekülleri arasındaki kohezyon kuvvetinden büyüktür. Bu ifade doğru. Çünkü büyük olduğu için su ne yapmış? E, cam boruya yapışmış. Bak kenarlar yukarıda, yukarı doğru çıkmış. Civa ile cam arasındaki adezyon kuvveti. İkinci durumdan bahsediyor. Burada da adezyonun küçük olduğunu söylemiştik zaten. Civa ile cam arasındaki adezyon kuvveti civa molekülleri arasındaki kohezyon kuvvetinden küçüktür. Bu ifade de doğrudur. Üçüncü yargıya geldik.
Su ve civanın yüzey gerilim katsayıları eşittir. Arkadaşlar yüzey gerilim katsayıları maddenin cinsine bağlıdır. Maddenin cinsi değişince yüzey gerilim katsayısı da arkadaşlar değişir. Yüzey gerilimi hangisinin fazla olması beklenir? Civanın yüzey gerilim katsayısının daha fazla olmasını bekliyoruz. Çünkü yüzey geriliminin sebebi neydi? Kohezyon kuvvetinin baskınlığı. Arkadaşlar e, civadaki kohezyon kuvveti daha büyük olduğu için civadaki yüzey gerilim katsayısı daha büyüktür. Üçüncü ifadeye yanlıştır diyoruz. Sorunun cevabı bir ve iki yargı. Örnek yirmi ikide K L M sıvıları cam yüzeyde şekildeki gibi duruyorlar. Bu sıvıların yüzey gerilim katsayılarının sıralaması aşağıdakilerden hangisi gibidir? Ya kardeşim, bir maddenin yüzey gerilim katsayısı yüksekse o madde küresel şekilde durur. Yüzey gerilim katsayısı azaldıkça madde yüzeye yayılır. O halde yüzey gerilim katsayısı en büyük olan hangisidir? M'dir. En küçük olan nedir? K'dır arkadaşlar. Çünkü bakın K'dan M'ye doğru gidildikçe küresellik artmış. O halde M büyüktür L, L büyüktür K olan D seçeneği sorunun cevabıdır. yirmi üçte yukarıdakilerden hangileri suyun yüzey gerilimini azaltır? Yüzey gerilimi az olduğu zaman daha iyi temizlik yapıyorduk. Bize diyor ki hangisiyle daha iyi temizlik yaparsın? Kardeşim deterjan eklersen daha iyi temizlik yaparsın. Sıcaklığı azaltırsan temizlik olmaz. Tuz eklemek de yüzey gerilimini artırıyordu. Bu da olmaz arkadaşlar. Sorunun cevabı yalnız üç yargısı olacaktır. Arkadaşlar dayanıklılık, adezyon kuvveti, kohezyon kuvveti, yüzey gerilimi, kılcallıkla ilgili örnek sorularımız bunlar. Soruların karşısında ne var arkadaşlar? Uygulama sorularımız var. Bunları hızlıca çözüyorsunuz ve konu testlerinde çözüyorsunuz. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.